Ee, özellikle tıpta çaresi, modern tıpta çaresi olmayan konular bizim bildiğimiz kadarıyla ve bize gelen geri dönüşlerle haşimato çok ciddi bir problem.
Evet.
Ee, haşimato için ne söyleyebilirsiniz?
Yani Hashimoto'da aynı şekilde tiroidlerin, tiroid bezlerinin enfeksiyon olma hali.
Hashimoto'nun sebebi nedir? Bentonit nasıl faydalı olur?
Yani tabii hipertiroidlerde daha çok görülüyor bu. Ama enfeksiyon olma hali, yani enfeksiyon olduğu zaman haşimato artık tamam, yani düzelmesi zor bir hastalık olarak kabul ediliyor. Aynı romatoid artrit için söyleyeceğim şeyler onun için de geçerli. Yani oraya yerleşen enfeksiyonel işte bakteriler orada enfeksiyon yaratıyor ve artık oraya vücudun hiçbir koruma lejyonu ulaşamıyor. E, kronik hale geldiği için, direnç kazandığı için e, antibiyotikler etki etmiyor. Aynı şekilde kurkumin ve bentonit kullanarak Hashimoto'sunu yenen bir sürü de insan var. O nedenle haşimato'su olanlar muhakkak ilk önce kurkum ve bentonit kullanıp e, yavaş yavaş kullandığı ilaçları da azaltsınlar. Yani e, bir, bir buçuk iki aylık süredir bu. E, ilaçlar azaldığında e, tahliller, analizler e, görülecekti ki e, haşimato'da düzelebilen bir hastalık.